Oyunumuzun adı Yükselen Kuleler. Şimdi herkesten en sevdiği bir renk tuğlasını almasını istiyorum. Evet, e, alan kişiler, aynı rengi alan kişiler kendi tuğlalarını birleştirerek bir kule yapacaklar. Evet, şimdi bir turuncu, bir de kırmızı kulemiz var. Peki Gönül ve Sinem hocalarım turuncu renkli e, tuğlalarını seçtiler. Peki bu turuncu renkli tuğlalardan sadece iki tuğladan ne kadar yüksek bir kule yapabilirsiniz? Nasıl dizerseniz daha yüksek bir kule olur.
Dik koyalım mı?
Bir deneyebilirsin.
Daha yüksek oldu.
Evet. Peki Ayda hocam tek bir kırmızı tuğladan ne kadar yüksek bir kule yapabilir?
Yatay düşünüyorum. Dikey daha yüksek duruyor öğretmenim.
Dikey yataydan daha yüksek oldu. Evet, sanırım e, turuncu tuğlalar kulesi kırmızı tuğlaların kulesinden daha yüksek oldu.
Daha da uzun değil mi?
Evet. Oyun kalabalık bir sınıf grubunda daha renkli ve daha çeşitli hale getirilebilir. Ee, çocuklar en, en yüksek kuleyi yapmak için tüm tuğlaları bir araya getirebilirler ya da farklı yollarla onlara bu fırsatları sunabiliriz.